Antalya Haberler Merkezi'nden merhabalar sevgili seyirciler. Evet, bugünkü konuğum Akdeniz Gündem gazetesi ve internet sitesi genel yayın yönetmeni Sayın Taner Şahin. Ayrıca Akdeniz Televizyoncular ve Gazeteciler Cemiyeti Başkan Yardımcısı kendisi. Evet, meslektaşım bugün bizlerle çünkü kendisi çok kısa bir süre önce bu fırtınada çok zarar gören bir ilçeye gitti. Demre ilçemizdeydi, Antalya'nın güzel ilçesi Demre'de. Orada neler yaşandı, neler gördünüz? Kısaca bir anlatır mısınız?
Dün Tarsim Genel Müdürü ile beraber Demre ilçesine gittik. Demre'de sıkıntılar, birçok sıkıntı var. Bu bir taneyle bitmiyor. Şimdi normal olarak insanlar zaten zararları var, şeyleri var. Zararlarını gören insanlar sigortası olanlar insanları kurtarmış. Ama sigortası olmayanlar da var. Dün
Neden sigorta yaptırmıyorlarmış?
yani herkes şu anda onu şöyle söyleyelim. Şimdi normal olarak Demre'de kendi işyerleri değil, çoğu kiracı. Kiracı olduğu için sigortayı yaptıranlar seranın sahipleri. Bunlar da sahipler olduğu için ister istemez buradaki elemanlar sigorta yaptıramıyor. Yaptıramadığı için de zararları kendi cebinden ödemek zorundalar. Orada insanlar şunu gördüm. Yani ben şuna üzüldüm. Şimdiki oradakinin zararı 20 milyon TL şu andaki Demre'deki zarar. İnsanlar belediye tamam destek vermiş, kaymakamlık destek vermiş. Ama sadece destek verilmiş, çözüm yok şu anda. Dediğim gibi seralar yıkılmış. Bir sera sahibi sigortalı olduğu için
Serasının zararını karşılıyor ama içerideki ürün karşılar.
%100'ünü karşılıyor. Bakın %100'ünü karşılıyor ama şimdi çoğu kiracı olduğu için adam sigorta yaparken, yani sera sahibi sigorta yaparken sadece kendi ürününün sigortasını yaptırıyor.
İçerideki ürün karşılar. Sigortasını.
Yani şöyle söyleyeyim, bir şeyden mahsulden 30 ton ürün alınıyor. Ama sera sahibi ne yapıyor? Serasını sigortalıyor, 10 tonluk ürünü sigortalıyor. Sigortaladığı için de bunu alabiliyor. Ama ortak oldu, yani yanına çalışıyor, ortak düşünceleri ortak çalışıyoruz diyorlar. Yani eleman değiliz.
Anladım.
O zaman bunu üç kişiler ürünlerin parasını alamıyor.
Evet. Bu da tabii ayrı bir çözüm. Peki bununla ilgili var mı bir düşündükleri Tarsim'in, devletin?
Yani şu anda bir şey yok. Çünkü bir de şu vardı, yani normal olarak hem sigortayı şey yapıyor hem de vergi kaçırıyor gibi oluyor.
Herhangi bir çare yok.
Çünkü beyan yanlış oluyor. Çünkü beyan verdiği zaman 10 ton diyor. Ama 30 ton ürün çıkartıyoruz diyorlar.
Valla tarım zaten ülkemizde çok başlı başına sıkıntılı bir iş. Hem çalışacak adam bulunmuyor o seralarda.
Evet.
En büyük sıkıntı bu. Hem de işte böyle fırtınalarda zarar görülüyor ve yine hala hazırda kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Hala bu zararlar karşılanmıyor. Hala bir türlü çareler bulunmuyor. Tabii bunun suçlusunu arayacak olursak sadece devlet değil, bu vatandaşın da kendi çaresine dert olacak bir takım çalışmalar için kendisi de bir tedbirler alması gerekiyor.
Antalya'da %15, yani tarım sigortası %15'i sigortalıymış.
Sadece %15, %85 sigorta
%15'i, %85'i sigortalı değil.
değil. Ne diyelim artık bir şey diyemiyoruz. Bir yandan da tarımda uğraşan kişiler hakikaten zaten zor emekleriyle o hani dişini tırnağına katarak toprakta mücadele ederek çalışıyorlar ama bunu da artık bir şekilde çaresini kendileri de bulmaları lazım. Zaten sattıkları üründen de para kazanamıyoruz diyorlar.
Şu anda kazanamıyorlar diyor.
Bir de bu var. Mazot çok pahalı.
Yani mazot pahalı diyor, ürün pahalı diyor, şey pahalı.
Tohum pahalı diyor.
Tohum pahalı, tohum yurt dışından geliyor, yurt dışından buluyoruz diyorlar. Türkiye'de tohum yok diyorlar.
Nereye kadar gidecek bu?
Nereye doğru insanlar gidecek belli değil. Ama bu
Bizim ama şu gerçek görünen bir köy var. O da biz pazarda domatesi, salatalığı, sebzeyi pahalı yiyeceğiz değil mi?
aynen devam. Yemeğe devam.
Pahalı. Fiyatlar pahalı.
Aynen pahalı.
Yani çok enteresan.
Üreticiden onlar da şikayetçi. Yani bizim ürünümüz, biz burada diyor, 3 ay yani gidene kadar diyor, ürün diyor, biz diyor kazanmıyoruz diyor. Ama şu da var, şu da var. Toptancı ben de kazanmıyorum diyor.
Ben kazanıyorum. Herkes kaybediyor, ben kazanıyorum.
Yani ya ben onu anlamadım yani.
Bu nasıl bir dünya ya? Herkes kaybediyor, kim kazanıyor?
Kamyoncu şeye gittik, dün gittik, üreticiye sorduk, para kazanmıyorum.
Evet.
Kamyoncuya gittim, para kazanmıyorum.
Evet.
Toptancıya gittim, para kazanmıyorum.
Biri yalan söylüyor ama.
Kim yalan söylüyor işte? <laughs> Biri kazanıyor ama kim kazanıyor?
Biri kazanıyor ama kim kazanıyor? Pazarcı mı acaba kazanıyor pazarda satarken?
O da toptancıdan alıyor ücretini. O da bağlanıyor.
Tamam işte ona da gitsek, sorsak o da ben de kazanmıyorum diyecek.
O pazarcı olmadı, onu soramadım.
Zararına soramadık, pazarcıya gidemedik. Tabi bir ürün bu kadar çok elde değiştirirse rakamlar da inanılmaz yürüyor. Bir buna da çare bulamadık ya. Her şeye bir şekilde bir şeyler bulabiliyoruz ama ülkenin bu durumuna, bu aradaki aracıların kaldırılıp bir an evvel halka uygun ve ucuz şartlarda sebze meyve yedirseler ciddi anlamda ekonomik bütçeye, vatandaşın cebi biraz daha rahatlayacak. Buna bir çare bulunamadı. Bulunamıyor mu? Göz mü yumuluyor? Ne yapılmaya çalışılıyor çözemedim.
Bak dün gene bir toptancı haline gittim. Toptancı bir işletme kendi üretimini kurmuş, fabrikasını kurmuş.
Hı hı.
Kendi bütçesiyle kurmuş. Çok güzelce. Dedik ki kriz etkiliyor, beni niye kriz etkilesin diyor. Ben diyor Almanya'ya veriyorum diyor. İlle tek Rusya'ya vermiyorum ki diyor. Beni kriz etkilesin diyor. Biz şu anda her şeyi Rusya'ya endekslediğimiz için her şeyi kriz gösteriyoruz.
Evet.
Bu da yanlış.
Bu da evet farklı.
Yani ben diyor Almanya'ya veriyorum diyor, Avustralya'ya veriyorum diyor, yurt dışına her yere veriyorum diyor. Rusya'ya veremiyorsa diğer ülkelere veriyorum diyor. Yani ille diyor her şey niye Rusya üzerine yapılıyor diyor. Bunda üretim yapan fabrika sahibi diyor.
Yok, bugün bununla ilgili bir görüşme yaptım ben de. Ya diyor yine diyor domatesi satacağız biz Rusya'ya diyor. Nasıl diyor? Şimdi diyor yabancı ülkelerden, Yunanistan'dan, başka ülkelerden insanlar geliyormuş. Buradan domatesi alıp oradan Rusya'ya satıyorlarmış. Yani o yüzden sıkıntı olmayacak tarımda, görünen bu. Görünen bu. Çünkü başka şansları yok, başka ülke yok. Dünyada domates konusuyla ilgili, sebze konusuyla ilgili bir de İspanya birinci. Hemen arkasından Türkiye geliyor. O yüzden İspanya'da çok pahalı alamıyorlar. Türkiye daha uygun. Burası bu şekilde geçecek. Tarımla ilgili Rusya krizinin yaşanmayacağına eminim ama turizmle ilgili ciddi bir kriz yaşayacağız. O açık görünüyor.
Evet yani şu an zaten kriz var ama zaten sezon kapalı olduğu için de kriz sıkıntı çok da çok etkilemiyor. Normalde şu anda Antalya bölgesinde 80 bin kişi zaten işsiz kaldı. Otellerin yarı sezonluk olduğu için zaten bu zaten krizdir. Bunu ille Rusya'ya endekslemek gerekmez ki. Yani Ocak, Şubat ayında zaten 80 bin insan zaten her sene işten çıkartılıyor. Ve her Mart, Nisan'da işe alınıyor. Bu krizdir zaten. Doğru. Çünkü bunu bir kişi 4 çarparsak hesapla 300 bin insan zaten şu anda krizin etkisinde. İlle Rus krizi diye bir şey değil.
Evet, bu arada siyasilerin de kendi içinde krizleri var. Çok geçenlerde sessiz ama sedasız bir Kemer ilçesi, AK Parti Kemer İlçe Başkanı ve onun yönetimindekiler toplu istifa ettiler. Mi?
Cevdet, şimdi normal olarak
Acaba yoksa başka bir şey mi var? Birazcık bununla ilgili de bir bilgi alalım.
onu şöyle bilgi vereyim. Şimdi şöyle bir şey. AK Parti'de biat kültürü vardır. AK Parti'de eğer başkan rahatsız değilse veya adı herhangi bir şeye katılmadıysa hiçbir il başkanı görevden alınmaz. Çünkü onun onayını yukarı genel merkez veriyor. Burada görevden istifa ettim diyor ama benim görüştüğüm yönetim kuruluyla biz alındık diyor.
Yani Ferruh Bey'in yönetiminde bulunan kişiler size alındık diyor.
Evet alındık diyor. Niye alındığımızı da bilmiyoruz diyorlar. Birçok iddialar var. Elimizde iddia ama iddia olduğu için yani elimizdeki şeyler, yolsuzluklarla ilgili iddialar var.
Ne iddialar var bu konuda?
Bazı davaların olduğu söyleniyor.
Artık sonuçların etkiledi. Çünkü sonuçta şu anda
Ay bu sonuçta bir belediye başkanı değil ki, ne yolsuzluğu olacak Kemer İlçe Başkanı'nın? Kemer İlçe Başkanı ilçenin giderlerini karşılar. Tam tersi para harcar cebinden. Yani ne yolsuzluğu var?
ama çevre ama şimdi şöyle bir şey, şimdi AK Parti'nin dedi, o ilçe başkanı dedi, o bölgenin AK Parti'nin en yüksek kişisidir, mevkisidir.
Ne yapabilir burada?
Bu iş konusunda, eleman konusunda, bazı kurumlara eleman sokma konusunda imza verebiliyor. Ha bunlar
Buna yolsuzluk demeyelim de
imza verebiliyor. Artı iş takibinde bazı olaylarda aracılık yapabiliyor.
bilmiyoruz yapıp yapmadığını ama bunun iddiası var.
Bilmiyoruz ama iddialar.
Böyle söyleniyor.
Çünkü o arsalar var.
Ferruh Bey hakkında, evet.
Arsası bakandan mesela öyle bir duyum geldi.
Ne var?
500 otel arsasının Turizm Bakanlığı'ndan bitirme istenmesiymiş. Bunun için Turizm Bakanlığı'ndan izin alındı diyor. İddia mı bunlar?
Evet.
Yani birçok iddia ama şimdi bunların hepsini sıralarsak, çünkü dediğim gibi biat kültürü olduğu için görevden alınmaz. Bizim de artık burada bize şüphe geliyor.
Yani sessizce AK Parti kendi içindeki çürük elmayı sessizce bir kenara koyup ayırdı ve attı.
Attı. Evet.
Öyle mi diyoruz?
Evet.
%90 bu şekilde gidiyor.
Çünkü normalde iç görevde, çünkü Ferro seçimlerde bize son seçimde biliyorsunuz bir kamu seçiminde AK Parti birinci parti çıktı.
Ama belediye seçiminde
Ama belediye, ama şu niye? Ama şu anda belediye sezon kapalı olduğu için insanlar memlekete döndüğü için buradan aldı. Bunu da düşünmek lazım. Tek, tek, tek taraflı değil. Şimdi Kemer'de iş yerleri kapanınca ne oldu? Nüfus ne oldu?
evet.
Nüfus düştü. Düştüğü için de buradan şey yaptı.
Evet. Peki bir de şöyle bir söylem var. Kemer tabii, niye Kemer'i açtık sevgili seyirciler? Bir, AK Parti ilçe başkanı oradan istifa ediyor. Ama istifa etmesinin ve ayrılmasının sebepleri altında aslında başka şeyler var. Burada bir sıkıntı vardı. O sıkıntı dolayısıyla sessiz sedasız bir şekilde AK Parti yönetimi aldı. Kendileri eğer bir hata yapmış ve dedikleri iddialar doğruysa AK Parti yönetimi başarılı bir şekilde o kişiyi orada görevde bırakmamıştır. Onları da bir ayrıca tebrik etmek gerekiyor AK Parti yönetimini. Eğer Ferruh Bey böyle bir şey yaptıysa, ki bir şey var ki tüm ekip birden istifaya zorlandı mı veya istifa ettirildi mi?
Yaptıysa.
Niye? Durduk yere edilmez. Ve Ferruh Bey'e telefon açıp sorduğumda da gerekli açıklamayı yapmadım. İstifa ettikten 3-4 gün sonra aradık. Yapmadım daha henüz. Facebook'ta yapacağım.
Yani <laughs> daha yaptı mı ne yaptı bilmiyoruz. Hiçbir şey yok. Ne yapabilir, ne açıklayacak, o da açık. Ama Kemer'de bir şey daha var. Kemer'in bir belediye başkanı var. Sayın Gül, Mustafa Gül. Mustafa Gül'ün AK Parti'ye, MHP'li efendim kendisi belediyesi, AK Parti'ye geçme durumu varmış. Böyle bir istekler varmış ama yukarıda genel merkez bunu kabul etmiyormuş. Antalya yönetimi kabul etmiş ama yukarıya, Ankara'ya gönderildiğinde Ankara bir düşünüyoruz deyip Sayın Gül'ü AK Parti şeyine tarafına alıp almama konusunda böyle bir tedirginlikleri varmış.
Yani Mustafa Gül, Sayın Mustafa Gül'le görüştüğümüzde de benim her tarafta dostum var.
Söylenenler.
Yani
Siz görüştünüz, sordunuz, AKP'ye geçecek misin Sayın Gül, geçmeyecek misin dediğinde ne cevap verdi size?
ve her taraf, yani benim her yönden sevdiklerim olduğu için şu anda bir şey demiyordu. Demedi. Yani bir yorum yapmadı. Yani ne hayır ne evet yorumu yaptı.
Yani
Yani şu anda onun için şu anda bir şey de diyemiyorum ben yani çünkü
AK Parti kabul ederse geçecek demektir.
ederse geçebilir.
Evet. Peki neden geçmek ister Sayın Gül bu şekilde AK Parti'ye?
Yani dediğim gibi dedim ya, yani hepsinin altta hep bize şey soruyorlar. Niye geçer? Bazı sebeplerin dolayı. Yani hep iddialar.
Tamam. Yo, niye iddialar canım?
Ama
Sayın Gül'ün yargılandığını, Sayın Gül'ün davalarının olduğunu Sağır Sultan dahi biliyor.
davalar var tam doğru ama kesin bir şey yok. Yani tamam davalara katılabilir.
Davalarda yargılanıyor.
Yargılanıyor.
Şimdi bu davaların seyri bu tarafa da gidebilir. AK Parti'ye geçersek bu tarafa da gidebilir mi acaba?
Acaba?
Diyorlar.
<laughs> İşte diyorum, onu göreceğiz artık.
Ne olur acaba?
Onu mahkemeden sonra göreceğiz.
Ya sanki karşımda Mustafa Gül'ün danışmanı oturuyor gibi göreceğiz, edeceğiz.
<laughs> Hayır Mustafa
Açık ve net yani, konuşsana.
Gül'ü yakından tanıdığım için Mustafa Gül böyle bir şey yapmayacağını var, davaları var.
Konuşsana. Konuş. Evet, evet. Mahkemeleri var, davaların seyrinin nereye gidip gitmeyeceği belli olamadığından dolayı evet o seyir daha sağlıklı olsun diye AK Parti'ye geçme düşüncesi olabilir mi?
Hepsi var.
Olabilir.
Olabilir. Olabilir.
Çünkü size hayır ben AK Parti'ye geçmiyorum, belediye başkanı MHP'de kalacağım, yok kesinlikle öyle bir şey dedi mi?
Değil mi?
Demedi. Bitti.
Yani şu an çünkü zaten şu an MHP'de sıkıntılar olduğu için o da olabilir.
Bitti.
Bilemiyoruz yani. Şu an diyorum ya.
Durup dururken birdenbire AK Parti'den teklif gitmemişse AK Parti'den teklif gitmemişse %90 MHP.
Ama duman tut, ateş olmayınca duman tutmaz.
Çünkü MHP'li bir gazeteci arkadaşımız yazdı. Bir MHP'li belediye başkanı AKP'ye geçecek yakında diye, ama şimdi isim vermiyorum dedi. O bizde saklı diye yazdı. Gördük, okuduk. Onun da Sayın Gül olduğu aslında suyun üstüne çıktı. Ama bana da Benim de aldığım bilgiler doğrultusunda Ankara bu konuda temkinli davranıyor ve düşünüyormuş. Alıp almamak konusunda. Belki alacak, belki almayacak.
Onu ileri zamanda göreceğiz yani.
Kabul etmemiş hemen.
İleri zamanda göreceğiz onu. Çünkü her zaman ortaya biliyorsunuz seçimlerde, yerel seçimlerde hep Cumhuriyet Halk Partisi kişilerin AK Parti geçeceklerini dendi. Herkes yalanladı. Daha sonra geçenler oldu.
Aa, neler yaşadı.
Yani işte bu siyaset, yani siyasette ne olacağını bilmediğimiz için kimseye kesin şu diyemiyoruz.
Siyasette dün dündür, bugün bugündür. Biliyorsunuz. Evet. Evet.
Ha elimizde bazı kesin belgeler olsa dediğiniz doğru.
Bunun belgesi olmaz ki canım. Geçecekse zaten yarın geçer görürüz yani.
İşte belge değil mi yani?
Geçeceğim diye bir belge yok. Kendisi açıklama yaparsa yapar.
Açıklama odur işte, belge odur.
O açıklama yapmıyor.
Açıkladığımız zaman bitti.
Ama biz buradan madem böyle bir şey var. Sayın Kemer Belediye Başkanı Sayın Mustafa Gül'e sesleniyoruz. İnsanlar merak ediyorlar. Gerek MHP'li seçmen, çünkü size oy verdi ve siz oradasınız. Gerekse o bölgede yaşayan insanlar ve bizler de dahil olmak üzere. Eğer AK Parti'ye geçecekseniz geçeceğiz, geçmeyi düşünüyoruz diyebilirsiniz. Ya da hayır geçmeyeceğim, kesinlikle böyle bir şey yok, bunlar dedikodudan ibarettir diyebilir. Bir açıklama yaparsınız. Ama bizim bu yaptığımız haberlere karşın Sayın Gül sessiz kalırsanız, beklemeye geçerseniz o zaman biz anlayacağız ki sizin AK Parti'ye bir adım atmaya çalıştığınızı düşüneceğiz. Herkes de öyle düşünecek. Onun için programımızı izlediğinizde bize veyahut da işte sosyal medyada basına açıklama yaparsanız biz de bunu bilgisini almış oluruz. En azından ne olduğunu da öğrenmiş oluruz.
Sayın Kemer İlçe Başkanı Ferruh Bey'den de bu bilgiyi bekliyoruz.
Ha bu arada Ferruh Bey'e de evet sizin hakkınızda böyle bir söylevler var. Neden istifa ediyorsunuz? İstifaya zorlandınız. Böyle bir takım iş takipçiliği AK Parti içerisinde. Çünkü AK Parti hakikaten bu konuda hassas.
Evet.
Hassas. Çok dikkatli takip ediyor her şeyi. Bakıyor, sık ediyor, sık dokuyor. Her ne kadar AK Parti'nin meclis üyesi Ercan Mert Hatun konusunda hassas olamadılarsa da, her ne kadar AK Parti Konyaaltı Meclis Üyesi Önder Önen hakkında da hassas olamadılar ise, buradan söylüyoruz. Onların da zaten yakında çıkar şeyi. Önder Önen'in de koordinasyondan alınacağı söyleniyor. Öyle söylentiler var.
Evet, öyle duyumlar geldi.
Konyaaltı koordinasyon duyumlar var.
Duyumlar geldi.
Oradan alınacağı söyleniyor.
Yani duyumlar geldi ama büyük ihtimal ben de onu Expo 2016'dan sonra atılacağını düşünüyorum.
Yani belli olmaz çünkü çok inanılmaz şaibeler hakkında yok borçlar yok ödemeler, biz de haberlerine girmiştik. Ve Önder Önen'in de Siyasi kariyeri zaten epey bir sıkıntıya girdi. Giriyor da halihazırda yaptığı adamlarla, hareketlerle. Fakat Meclis Üyesi Murat Paşa'daki Ercan Mert Hatun'un konusu da ayrı bir afaki bir konu. Çok enteresan. Para almış ama onlar şöyle olmuş, yok bu olmuş. Orada da bir şey göremedik. Bir eylem, bir hareket ya AK Parti yönetimi, disiplini bununla ilgili herhangi bir şey yapmadı. Yargıya bırakıyoruz dedi. Yargıda da malum soruşturma izni alamadı. Şimdi bu şekilde devam ediyoruz. Tabii bunlar hep siyasetin çetrefilli yolları. Kolay değil.
Siyasetin bilinmeyenleri diyorum ben buna.
Bilinmeyenleri mi? Yani bilinmeyeni yoktur. Her şeyin bilineni var. Her şeyin denklemi, çözümü var.
Ama işte bilineni var ama bilineni var ama işte bilinmeyen dediği üç maymun mantığıdır.
Saklanan.
Yani duymadım, görmedim, bilmiyorum. Yani herkes ne olduğunu biliyor.
Evet.
Ama bilmemesi.
Tabii ki Ferruh Bey de Kemer İlçe Başkanı da beni şundan şundan yaptım da aldım demeyecek.
<laughs> Ama bazı açıklama, yani kendi yönetim kurulu buna itiraz ediyor. Diyor ki beni diyor bizi niye görevden aldılar diyor. Bunu kendi yönetim kurulu diyor.
Kendisi söylüyor.
Yani şimdi bunu görüştüğüm yönetim kurulu üyeleri söylüyor.
Onlar da Ferruh Bey'e sormamışlar.
İşte yani cevap alamamışlar demek ki.
O zaman o yönetim kurulu arkadaşlardan buradan rica ederim. Milletimizi aydınlatmak adına gelsinler, konuşsunlar.
Yani
Paylaşımda bulunsunlar.
onlar da çünkü bilmiyorlar. Bilmiyor deyince bir şey yapamıyoruz. Onlar da şaşkın çünkü.
O da tepkililer.
Tepkililer.
Evet Taner Şahin, siyasetle ve gündemle ilgili daha birçok konuları ele alacağız. Ama tabii ki Antalya şu anda ekonomik krizde. Biz bunu yani kötü haber karalama ya da biz bunu ne derler kötü haber tellalcısı olarak vermiyoruz. Buradaki amacımız esnafa, iş adamına nasıl destek olunabilir? Onlar nasıl ayakta tutulabilir? Çünkü onlar yüzlerce, binlerce işçi çalıştırıyorlar. İş sahaları açıyorlar, yatırımlar yapıyorlar. Ve onların da bir an evvel ayakta duracak, tutunacak desteğe ihtiyacı var. O destek bir an evvel inşallah onlara gelir de bir an evvel onlar da rahat, huzurla bir sezon daha geçiririz.
İnşallah.
En azından 2016'yı en yara almadan en hızlı bir şekilde bir an önce biter diyoruz.
Görüştüğüm yani birkaç Ankara görüştüğüm birkaç ekonomist hocalarımız var. Onlar görüştüğüm, onlar diyor ki 2016'yı es geçin diyor. Artık biz diyor 2017'ye çalışacağız diyorlar. Yani düşünceleri de bu. Ankara görüştüğüm ekonomistler bunu diyor.
Yorumunu yapmayacağız bile 2016.
Yani yorum yapıyor.
Esamesi okunmayacak 2016.
Aynen diyor. Yani biz 2017'ye çalışacağız artık diyor. 2016'da şey yapamayız artık diyor. Yorum yapamayız diyor.
Bu da enteresan. O zaman yorumlar bize kalacağız. Bize kalırsa da durum sıkıntı gibi <laughs> görünüyor. Ekonomiden çok anlamıyoruz ama sokaktaki vatandaşın sesini dinlediğimizde sokaktaki vatandaş da tabii ki pazar torbasını dolduramıyor ve acı bir durum. Emeklinin hali belli, sokaktaki insanın durumu belli. Hele Antalya'da işsizlik has safhaya gidecek. Zaten sanayi yok burada. Evet efendim, Taner Şahin'le kısa da bir olsa Antalya'dan, Demre'den başladık. Kemer'e geldik. Kemer'deki belediye ile ilgili, ilçe başkanlığı ile ilgili bilgiler aktardık. Hangi kişi AK Parti semalarına <laughs> doğru uçacak, geçecek, onları da pek yakında göreceğiz inşallah. Evet, hoşça kalın, mutlu kalın ama önce özgür kalın.